Amca, biz seninle
Gopi hakkında konuşmak istiyoruz.
Biz Gopi ile ilgili her şeyi biliyoruz.
Bu iki afacan yine başımı derde sokacak.
Tanrım, izin verirsen ben bütün ailemle tanışmak istiyorum.
Tanrım, lütfen annemle babamı bir araya getir. Ailemizi tamamla lütfen. Lütfen Tanrım.
Üzgünüm çocuklar. Benim ofiste önemli işlerim var. Ben bırakamam.
Ama dayı, okulda seninle tanışmak isteyen biri var. Babam geldi! Babam geldi! Babam geldi!
Masum yeni bölümüyle Pazar Kanal 7'de.